Herkese merhabalar arkadaşlar. Sesime çok fazla böyle şey yapamadığım için kusura bakmayın. Sesimi duymak bazen beni rahatsız ediyor. Online toplantılarda birçok konuşmalar yapıyoruz. Burada karşınızda olmak çok daha farklı. Öncelikle geldiğiniz için teşekkür ederim. Benim için de uzun bir yolculuktu. Ben de gelecekten geldim sizlere geleceği yansıtabilmek için. Global bir firmasında ben aktif olarak zaten uzun süredir çalışmaktayım marketing alanında. Crypto Female olarak da tamamen ihtiyaç doğrultusunda zaten bu topluluğu oluşturduk. Tamamen amacımız toplumsal cinsiyet eşitliğini sağlamak. Ee, gelecekle ilgili de e, gireyim mi detaya? Yoksa? Hı hı. Ha. Gelecekle ilgili e, ben size iki tane gelecekten bahsedeyim kendi olasılığım olarak açıkçası. Bir distopyayı bekliyorum, bir ütopyayı bekliyorum. Distopyayı da, ütopyayı da e, bizim elimizde aslında. Hangi dünyayı istediğimiz, hangi dünya koşullarında yaşamak istediğimizi biz karar vereceğiz. Çünkü şu anı, geçmişi güzelleştirirsek gelecek daha ışık saçacak. İleriki süreçlerde e, biyolojik olarak, genetik olarak ölümsüzlükler meydana gelecek. Zaten teknoloji ilerlemeye ve gelişmeye devam ediyor. Biz e, kadınlar olarak, mühendislikler olarak, doktorlar, öğretmenler vesaire bu tür alanlarda ilerlerken hiç kimse şey demeyecek. Kadın, erkek, çocuk, kız çocuğu vesaire değil, insan olarak bakılacak. Şu anki bizim mücadelemiz blockchain feminizmi aslında sadece kadınlar için değil, erkeklerin de kendi özgürlüğünü, kendi sınırlarını korumak için mücadele ediyoruz. İleriki süreçlerde büyük ihtimal benim şu anki konuşmalarım gelecek nesiller için geleneksel de olabilir bu arada. İleride biz artık feminizmi savunduğumuz için, desteklediğimiz için ki feminizm zaten sadece kadını değil erkeği de özgürleştiren, aynı şekilde dünyada birçok insanı e, sınırlarını genişleten bir kavram. Bu kavramı gerçekten içselleştirdiğimiz zaman ileriki zamanda blockchain humanizmi savunacağız. Çünkü kimse atanmış cinsiyetler için e, bir e, kendini savunma ihtiyacı duymayacak. Çünkü bunlar aslında çok daha geleneksel kalıplarda kalmış olacak. Biz nasıl şu anki bu muazzam merkeziyetsiz oluşuma muazzam bir şekilde bakıyorsak, ileriki süreçlerde yeni gelen insanlar için de wow, insanlar madeni para kullanıyormuş. Wow, merkeziyetsiz, merkeziyetsiz oluşum daha yirmi birinci yüzyılda olmuş. Nasıl ya diyecekler. Hani biz geçmişe şok bir şekilde bakıp evrimsel süreçlerden geçerken gelecek de bize şok bir şekilde bakacak. Bizim iyi gelişmemiz, aydınlanmamız, dünyayı daha iyi bir yere konumlandırmamız için değişmemiz lazım. Ama bu değişim tek başına imkansız. O yüzden kadın, erkek, çocuk, Irk, cinsiyet fark etmeksizin bu alanlarda daha iyi projelerde, daha iyi dünyaya yer almak için blockchain felsefesine uygun bir şekilde hareket etmemiz gerekiyor. Ki ileriki süreçlerde kadın erkek dışında eğer biz blockchain devrimini iyi bir yere getiremezsek gelecekte bu sefer kadın erkek değil sınıfsal olarak çok ağır, ya gelecekte ağır ayrımlar olacağını düşünüyorum. O zaman daha eril düzende erillerin kavgası olacak, kadınları bıraktım. Bu kadar <laughs> şimdilik.
<laughs> Gerçekten teşekkür ederim.
Ne demek?
Ee, biz kadınların sesi gerçekten çok yüksek çıkıyor. Bazen yani tabiri caizse bilmiyorum ama ciyaklıyoruz, <laughs> öyle eleştiriliyoruz. Ama ben şöyle size farklı sorular sormak istiyorum. Ee, daha, daha doğrusu Twitter'dan derlediğim sorular olacak. Mesela ben şeyi çok duyuyorum işte, kadın kadının düşmanıdır, kadın kadının kurdudur, kadın patron en cadalozudur. Yani bu tabirleri hep duyuyoruz. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Hilal, Hilal sen
Ee, şöyle, e, ben çok iddialı bir şey söyleyeceğim ki bunu zaten hep söylüyorum ve genellikle de çok e, gıcık <laughs> oluyorlar bana. E, kadınların birbirlerine olan düşmanlığı diye bir şey kesinlikle yok. Yani çok, evet yüzde yüz eminim.
yüzde yüz eminsin. Burada ablam oluyor kendisi. <laughs> Arada çok uzattığı zaman susturacağım.
<laughs> Evet. <laughs> Kumandayı susturacaksın, tamam peki.
<laughs>
Ee, şöyle, tabii birazcık daha e, temellendirmem gerekiyor bu durumu. Ee, kadın kadının düşmanıdır ya da işte kadınlar e, işte çok ciyaklıyor, işte yok şöyle oluyor, böyle oluyor. Aklınıza ne gelirse kadına dair söylenen her şey ama her şey. Ee, ataerkil sistemin çok yani binlerce yıldır dayatmış olduğu kodlarımıza, genetiğimize işlediği e, bir durum olduğu için e, o büyük önyargılardan kurtulmam için, kurtulmamız için tüm feministlerin yapmış olduğu çok önemli araştırmalar şunu gösteriyor. Bir üç yüz yıla ihtiyacımız var, yani bir üç yüz yıl sonra falan aslında bu durum birazcık toparlanacak. Kadın kadının düşmanıdır denilmeyecek. Ya da işte bizim e, kendi aramızda yaşamış olduğumuz problemleri e, e, kadınların e, birbirlerini kıskanması olarak algılanmayacak. E, ben şunu duyuyorum hep, işte kadın şey oldu, e, rektör oldu ya da işte bir şirketin başına geçti, en çok da o kadına kötü davranıyor. İşte herkesin böyle bir örneği kesin vardır. Hepimiz bunu görüyoruz ve duyuyoruz. E, hayır, bu o kadın olduğu için değil, çok az sayıda kadın yönetici olduğu için.
Yani oransal olarak mı e, şey dikkat çekiyor?
Tabii ki yani çok az sayıda kadın rektör oluyor, çok az sayıda kadın e, bir şirketin başına geçiyor, çok az kadın şu anda burada var.
Ve dolayısıyla da böyle olunca da o kadar az kadın arasında e, herhalde yani çok iyi yönetici olanlar da çıkacak, kötü yönetici olanlar da çıkacak. Ama bunu yine o cinsiyetçi söylemler üzerinden yapılıyor. O yüzden ben bu iddiayı sonuna kadar da savunacağım. Herkes de istediği kadar tilt olabilir tabii.
Yani sert bir kadın patrona denk gelmemişsin o zaman.
Ee, aslında çok sert kadın patronlara denk geldim. Çok sert kadın bir patron da oldum bu arada. Ee, ama bunun e, cinsiyetle bir ilgisi yok. Söylemek istediğim şey bu.
Tamam, ben bu bağlamda bir soru daha sormak istiyorum. Hani Aybike direkt seni görünce. Ee, erkeklere de hani bazı konularda haklı buluyorum ki oğlu olan bir anne olarak bir yandan böyle düşünüyorum. Diyorlar ki hani bu kadın toplulukları bizi çok dışlıyor. Yani biz de üye olmak istiyoruz, biz de bir şeyler yapmak istiyoruz. İşte ben şiddet uygulamayan biriyim, işte istihdam ediyorum, bir şeyler yapıyorum. Neden dışlanıyoruz? Yani bununla ilgili ne düşünüyorsun? Yani erkeklere karşı ayrımcılıklar oluyor mu? Bunu ben sormuyorum, Twitter soruyor.
Erkeklerin dışlandığı bir ortam ben açıkçası görmüyorum yani. Hani erkekler zaten her sektörde var, her yerde erkek var.
Hı hı.
Kadınlar birbirini tutuyor sadece. Çünkü neden?
Hı hı.
Kadın sayısı az. Kadınlar birbirini tutmalı ki hani bir güç olsun. Yoksa zaten alışılagelmiş düzlemde e, bir şirkette, bir yerde hep erkek çalışan, yöneticiler erkek, alt e, çalışanlar erkek. E, kadın sayısı az olduğu için kadınlar birbirini tutuyor. E, nitekim e, atıyorum kadın olarak da düşünmeyelim. Bir yerde e, çalışan e, bir ırktan insan sayısı az olduğunda o kişiler birbirini tutar ki diğerlerine karşı ezilmesin. Yani hani az olan, güçsüz olan birbirini tutar.
Hı hı.
O yüzden zaten kadın oluşumları var. O yüzden hani kadınlar birbirini destekliyor. Erkeklerin böyle bir şeye ihtiyacı olduğunu düşünmediğimiz için zaten hani ben dışlandıklarını da düşünmüyorum. Çünkü zaten erkekler e, her yerde egemen, şu an erkek egemen eril bir toplumda yaşıyoruz ne yazık ki. E, Hilal de söyledi, kadınların erkeklerle tam olarak eşit olabilmesi için yaklaşık iki yüz yirmi seneye yakın bir e, zaman varmış. Biz göremeyeceğiz, torunlarımız bile göremeyecek. E, ne yapalım? Şimdiden hani en azından belki o iki yüz yirmi seneyi biraz aşağı indirgeyebilmek için kadınları destekleyelim, kadınların e, gelişimine ön ayak olalım, kadınların toplumdaki yerinin artması, kadınların belirli statüye ulaşması için çaba sarf edelim ve destekleyelim. Bizim amacımız bu. Bakıyoruz, hani ben kendi alanımdan örnek vereyim, dediği gibi Hilal'in de e, bir yerde haber yapılacak, kadın yönetici ya da haberleri açıyoruz, kadın savcı otopsiye katıldı. Yani kadın savcının otopsiye katılması için e, söylenebilecek bir şey ne olabilir ki? Zaten kadınlar da savcı olabiliyor, kadınlar da yönetici olabiliyor, kadınlar da milletvekili olabiliyor. Keşke kadınlar cumhurbaşkanı olsa, yani hani şu ülkede daha güzel günler geçirirdik.
O yüzden e, kadınların oluşum oluşturması, birbirini desteklemesi bu açıdan önemli. Erkeklerin böyle bir şeye desteklemesine ihtiyaçları olmadığı için de e, bu tarz oluşumların hani bize dedikleri gibi Crypto Female, işte başka kadın grubu, neden varsınız ki, hani neden erkek grubu yok, aa biz de erkek grubu kuralım. Çünkü gerek yok. Yani yüzde doksan beş sektörde erkek olan bir e, blockchain endüstrisinin içerisindeyiz. Yüzde beş olarak kadın sayısı belirlenmiş. E, yani bir zahmet de biz kuralım ki birbirimizi destekleyelim. O yüzden de ben erkeklerin hiçbir konuda e, desteklenmesi gerektiğini, hani bu şekilde oluşumların içerisinde onları da oluşturulması gerektiğini düşünmüyorum. Çünkü ihtiyaçları yok. Ama tabii ki biz mesela Crypto Female olarak erkeklerle de işbirliği içerisine giriyoruz, destekçi olarak alıyoruz.
Hı hı.
Bu konuda erkekleri bir ayrıştırma politikamız yok. Kadınlara özel eğitimler e, düzenliyoruz, evet, ama hani onların da e, alabiliyoruz.
Yani hı hı.
Dolayısıyla ben öyle düşünmüyorum.
Ee, Ben bir e, araya girebilir miyim?
Tabii.
Şimdi şöyle, aslında çok da yanlış bilinen bir şey var. Ee, e, kadın hareketleri ya da kadın çalışmaları erkek düşmanlığı değil, asla değil. E, feminizm erkek düşmanlığı değil. E, ya da işte bizim şu anda bu konuşmalarımızdan bile işte erkeğin buna ihtiyacı yok ki dediğimizde bile birçoğunuzun belki içinden böyle bir şey yaptığınızı, içinizin gıcıkladığını e, hissedebiliyorum. Aslında bu değil. E, tamamen eşit koşullarda olduğumuzda zaten inanın erkeğin hayatı daha kolay olacak. Yani erkek çok daha rahat bir şekilde bence yaşayacak. Çünkü kadına verilmiş olan tüm bu e, roller, işte ne bileyim erkek, işte çok basit geleneksel bir örnek vereyim. İşte düğün masrafları, işte erkek adam şunu yapar, erkek adam bunu yapar, altın arabasını çeker, evini alır, barkını alır, işte çocuğuna bakar, karısına bakar. Şimdi ben erkeklere o kadar üzülüyorum ki aslında. Ya düşünebiliyor musunuz? Ya böyle bir şeyle doğuyorsunuz, böyle bir baskıyla doğuyorsunuz ve size bu roller doğ- doğmadan önce verilmiş. Toplum sizden bunları bekliyor. Yani dolayısıyla aslında o eşitlik olduğu zaman erkek de rahatlayacak yani. Hani gerçekten çalışan kadın demek hakikaten e, herkesi...
Yani yine erkeğe hizmet ediyoruz, öyle mi?
Hayır.
<laughs> Özür dilerim ama onu bağladım.
<laughs> Her yer her yer oraya varıyor gibi görünüyor ama değil tabii.
Ben e, bir şey sormak istiyorum. <clears throat> Yani Şilan'a sormak istiyorum. Umutsuz baktığın için gelecekten umutlu musun?
Gelecekten burası hiç güzel durmuyor. <laughs>
Peki burada mesela birçok kripto para şirketi var, işte ne bileyim bir sürü insan var, C E O'lar var falan filan. E, bir duyuru yapalım o zaman buradan. Yani kaç tane ka- kadın çalışan var, eşit maaş veriyorlar mı? Yapmak ister misiniz? Ben yaptım ama. <laughs>
Nasıl?
Soruyu duymadım.
Yapmak isterseniz. E, son konuş e, an, e, aktarmak istediğiniz şeyler varsa onları alıp bitirelim bence sıkmadan.
Hı hı. Tabii. Ha, tamamdır. Öncelikle ondan önceki soruya cevap vereyim ben. Kadın kadının kurdu değil, insan insanın kurdudur.
Tamam.
Buna bu mantık çerçevesinde baktığımız zaman birçok sorunu halletmiş olacağız açıkçası. Ee, kadın ve erkek eşitliği, toplumsal eşitlik sağlandığı zaman da zaten e, diğer türlü de belki gelecekte biz şeye ihtiyaç duyacağız. Bunca yıldır, bunca zaman, asırlardır eril düzenle devam etmiş bir dünyada erkekler bu sefer nasıl travmalar yarattı? Erkeklerde ne gibi travmalar yol açtı, ne gibi sorumluluklar yol açtı? İleriki zamanlarda belki bunun için bir topluluklar kuracağız. Bunun için mücadele vereceğiz. Yani nerede ne eksik varsa biz e, o yüzden buradayız aslında. Tamamen cinsiyet yöneliminden, şundan bundan farksız olarak. İkinci sorunu alayım. <laughs>
<laughs> İkinci soru yok, karışık konuşabilirim.
Ee, ben de sektörle alakalı birkaç şey söylemek istiyorum.
Tamamdır.
Yaklaşık olarak biz e, on beş senedir e, iş hayatındayız. Biz e, dört kız kardeşiz bu arada. E, yeğenimiz e, Aybike de bizden.
Plus.
E, ve biz bu sektörün içerisinde aslında farklı meslek grupları, farklı meslek gruplarını e, daha sonra bu blockchain teknolojisine entegre, entegre ettiğimizde yaşadığımız o süreçlerin aslında e, ekosisteme daha fazla kadının kat, e, girebilmesi için nacizane bir e, rehberlik görevi üstleniyoruz aslında. E, işte ben e, proje yazarıyım. Avrupa Birliği projelerinden geliyorum. İşte şimdi white paper yazıyorum. İşte e, Emine işte gazetecilik yaptı uzun yıllarca. Blockchain gazeteciliğine geçti. İşte Şilan e, sosyolojiden oradan marketing falan derken e, şimdi mesela var olan mesleklerin e, blockchain ekosistemine kadınlar nasıl girebilir, nasıl yol alabilir e, ve bu büyük alana, bu büyük evrenin içerisinde giderken yollarını kaybetmeden e, çok fazla olan erkek popülasyonunun karşısında ben yapabilir miyim acaba, işte teknolojiden ben anlar mıyım, kriptodan anlar mıyım gibi ön yargıların önüne geçip hayır herkes yapabilir, gayet de o kadar da zor bir iş değil. Tamam zor biliyorum ama e, her şey tabii iyi bir stratejiyle gayet kolay bir şekilde işleyebileceğini de göstermek istiyorum. Burada da Web üçe de <laughs> selam çakalım çünkü hep feminizm konuştum. Yani biraz bundan bahsetmek istedim.
E, Aybike sen son ne demek istersin?
Ee, biraz da böyle genel oluşumumuzdan bahsedelim isterseniz.
Hı hı.
Ee, biz Crypto Female olarak buraya katıldık. Ee, biz dört senedir yaklaşık e, kadınların bu sektörde blockchain ekonomisinde, e, blockchain e, düzleminde yer alması için uğraşıyoruz. Blockchain bir e, deniz, onun birçok alt dalı var, birçok projeler üretiliyor, e, birçok hani e, alanı var. Bu alanda çalışan birçok kişi var.
E, dolayısıyla gelişen e, dünyada bu sektörde yer almak için e, biz de hani buradayız, biz de varız demek için kadınlarla birlikte kurmuş olduğumuz bu organizasyonda çeşitli etkinlikler, çeşitli e, organizasyonlar düzenliyoruz. E, biz kadınları sadece e, bünyemizde barındırmıyoruz, destekçi olarak erkekler de yer alıyor. E, bizim internet sitemizden bize de ulaşabilirsiniz. E, son olarak ben onu söylemek istedim.
Bir de Beşiktaş'ta minik bir kafemiz var, Kripto kafemiz.
Evet.
Ee, oraya da herkesi kahve çayı da bekleriz, <laughs> öyle söyleyeyim.
Uplace.
Ben son olarak şey demek istiyorum.
Evet. Hı hı.
Hani bu e, Türkiye için, ya dünya için, global için söylüyorum bunu. Kesinlikle e, blockchain devrimi e, ne daha çok fazla küreselleştirmeliyiz. E, azınlık grup halinde olmamalı. Avrupa hani devletler arasında ne kadar da istatistikli olarak baktığımızda kullanıcı olarak çok fazlayız. E, Birçok her geçen gün daha çok büyüyoruz vesaire ama bu yeterli değil. Daha fazla büyümemiz, daha fazla ulaşmamız, daha fazla bilgilendirmemiz lazım açıkçası. Bu devrim bir azınlık bir azınlık grup tarafından yönetilirse ölür açıkçası. Bunun yaşaması için hepimizin, her insanın, bunun e, sınıfı, cinsiyeti, kimliği fark etmeksizin herkesin bu alanda mücadele etmesi lazım ki geri planda kalmayalım dünya tarihinde. Bu kadar.
Çok teşekkürler. Yani e, düşünsenize ne kadar büyük bir teknoloji konuşuyoruz ve ilerisini tahmin bile edemiyorum neler olacak ve biz bu burada hala kadın mevzusunu konuşuyoruz ve dünyanın her yerinde bu böyle bir problem var. Gelişmiş ülkeler ve gelişmemiş ülkeler dahil. Umarım güzel şeyler olacak. Çok çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Bay bay. <laughs> Ben